Mavi Pusula.
Uzun yoldan geliyorum. Kelimelerin bittiği, sözün tükendiği yerden. Kipriklerimle göğün tozunu eliyorum. Geçmişim hem yardan hem serden. Uzun yoldan geliyorum. Bilsen nasıl yorgunum. Yüzüne bakmaya yüzüm yok. Hani zaman en iyi ilaçtı. Zamanın açtığı yaralara devam yok. Sırtımda yüklü yılların vebali. Sana dokunmaya mecalim yok. Uzun yoldan geliyorum. Üstüm başım toz içinde. Karşında öyle necis kaldım ki, sana dair senin içinde kendime öyle yabancı bırakıldım ki, unuttum her şeyi bir bir. Verdiğim sözleri, ettiğim o yeminleri, seni bıraktığım o tozlu rafların yerini. Oysa sen hala saklıyordun yaprak yaprak koynunda kuru bir salkım leylak çiçeğini. Uzun yoldan geliyorum. Geçmişim bir yığın siyah ve beyaz. Artık karanlık yanımdan aydınlıklar devşiremiyorum. Her mevsim ayaz ve ben sensizlikten kırılıyorum. Ve döküntü duvarlarımda yankılanan bir ses duyuyorum. Ey naz, gözlerinden akan ne kan, ne yaş. Bildiğin kir ve pas. Uzun yoldan geliyorum. Karanlık biçilesi bir renk değilmiş gönül libasıma. Gurbet neresi? Bilemiyorum. Neresi sıla? Varamadan menzile. Gidiyorum ha gidiyorum. Bundan gayrı bir ahım kalsın istemiyorum uzuyan yollarıma.
Mavi Pusula.
Uzun yoldan geliyorum. Kulaklarımda hala o buğulu ses, o hüzünlü tını. Bir çocuğun minicik parmaklarıyla dokundurdum sana. Yer gök maviye bulanırdı. Mavi, o günlerden hatıra kaldı. Hatırlasana. Ama dur. Unutan bendim, öyle değil mi? Hani önce yaslardın yüzümü sana. Mis kokunu çekerdim içime ölesiye. Kalbim duracak gibi olurdu hani. Hala bıraktığım yerdesin ve hala aynı raiha. Uzun yoldan geliyorum. Beni bir tek sen anladın. Kalemimden kan damlarken, takdire şayan acılarım alkışlanırken, bana bir tek sen ağladın. Aynaların ardındaki sır sendin. Beni bana yalansız bir tek sen anlattın. Uzun yoldan geliyorum. Son takatimde, elim kapının tokmağında. Bileklerimi kanatmış yılların prangaları. Yine senin mekanındayım. Yine senin otağında. Bu kelamı öyle özlemişim ki, ışıl ışıl o sarı sayfalarda. Kovma kapından ne olur. Öyle muhtacım ki sana. Uzun yoldan geliyorum. Ey mucizil beyan, ey kelamı kebir, ey sultanımın sonsuzluğa uzanan mukaddes emaneti, ey Rabbimin sarsılmaz ve kopmaz ipi. Uzun yoldan geliyorum. Son durağındayım şimdi hayatın. Gözlerimdeki son pırıltı sen ol istiyorum. Kulaklarımdaki son tını. Aksi sedan yankılansın istiyorum. İçimin şuristan yamaçlarından. Vefasızım, beni affet. Uzun yoldan geliyorum. Bu kelamı öyle özlemişim ki, ışıl ışıl o sarı sayfalarda, kovma kapından ne olur. Öyle muhtacım ki sana. Uzun yoldan geliyorum. Kovma kapından. Ey mucizil beyan, ey kelam-ı kebir, ey sultanımın sonsuzluğuna uzanan mukaddes emaneti. Uzun yoldan geliyorum.